Ergün Diler. Büyük Reset. ABD ile Çin Alaska'da bir araya geldi. Dünyanın gözü kulağı burada. Böyle özel zirvelerden sonra medyaya istenen açıklamalar yapılır ancak asla ve kata alınan kararlar hakkında tek satır sızdırılmaz. ABD toplantıya Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan ve Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ı yolladı. Bir dizi güvenlik ve insan hakları meselesinin konuşulacağı söylendi, Uygur sorunu dahil. Pekin'de toplantıya Politbüro üyesi ve ülkenin en üst düzey diplomatı olan Yang Jiechi ve Dışişleri Bakanı Wang Yi'yi yolladı. Onlar da ABD'nin diğer ülkeleri kışkırttığından şikayet edeceklerdi. Ancak bunların hiçbiri gerçek gündemin yanından bile geçmiyordu. Otomobil fabrikaları durmuş durumda, neden? Bunun ABD-Çin zirvesiyle ne ilgisi var? Dijital para burada nereye düşmekte? Oyun ne? Finalde bizi bekleyen tehlike nedir? Açalım. Çin biraz öne çıkınca CIA gitti, Huawei'in patronunu, kızını Kanada'da tutukladı, bileğine kelepçe taktırdı, tazminat ödetti. Çin'de Etiyopya'da düşen Boeing'den sonra bu uçakları kullanmayalım çağrısı yaptı. Boeing firması büyük zarar gördü. Ancak Çin yine de Huawei'in prensesini kurtaramadı. Sonra Boeing 777 kiraladı, bu bir özürdü. Huawei'in prensesi Meng Wanzhou'nun bu uçakla evine döneceğini düşündüler ancak olmadı. Bilek güreşi büyüktü. Sonra ABD vitesi büyüttü, can alıcı yerden vurdular. Android işletim sistemini ve Google'ı yasakladılar. Bu hamleyle Huawei geri gitti. Pazar payını kaptırdı, çöküşe geçti. Belki çok kişi bilmiyor ancak iletişim sistemi cihazların ruhuydu. Vücuttaki kan da diyebiliriz. Telefondan akıllı televizyona, bilgisayardan otomobile kadar her yerde işletim sistemi vardı. Tıbbi cihazlarsa en vurucu alandı. Peki bu işletim sistemlerinin sahipleri kimlerdi? Apple, Microsoft ve Google. Bu üç dev koronavirüs nedeniyle bulutlarını da birleştirdiler. Dünyanın herhangi bir yerinden kuş havalansa bu üç büyük bunu alıyor, kaydediyor ve bulutlarında saklıyordu. İtiraz edeni de Huawei gibi batışa doğru itiyordu. İnternet üzerinden gelen yeni dünyanın patronları bunlardı. Hayatımıza girecek ve bir daha çıkmayacak olan dijital para da bu üçlü olmadan olmazdı. Mesela Excel'de yazarken bir düzeltme yapsanız bile anında bu kayıt edilmekte ve patron Microsoft'a gitmekteydi. Maalesef durum buydu. İşte ABD ile Çin bu nedenlerle masaya oturdu. Koronavirüs savaşa tercih edilmişti. Maskeli yaşam bize biçilen roldü, asıl amaç Amerika Birleşik Devletleri'nin borçlarından kurtulacak olmasıydı. Bunu da dijital parayla yapacaklardı, planları buydu.
Çin'le bunu konuşuyorlardı. Devletler ve şirketler büyük borç batağında olduğu için büyük reset ya da büyük jübile yapılacaktı. Alacaklar uçup gidecekti. Peki en çok kim kazanacak, kim kaybedecekti? Evet, ABD'ye para yatıranlar kaybedecek, parasını satan ABD ise borçtan kurtulduğu için kazanacaktı. Oyun buydu. ABD ile Çin buluşurken otomobil üreticileri çip bulamıyordu. İlginç değil mi? Burada da işletim sistemi aynı ellerdeydi. Sorun yarı iletken maddedeki sıkıntıydı. Silisyum, germanyum ve silikon wafer'da büyük sorun vardı. Çünkü ekran kartı için 24 saat çalışıp dijital para yapanlar daha fazla ödeyerek bunları satın alıyordu. Otomobil sanayi bir anda kapının dışında bulmuştu kendini. ABD 2. Dünya Savaşı'ndan sonra masaya oturttuğu Çin'le yeni yolculuğa çıkmak istiyordu. Karşılıklı itirazlar olsa da genel rota bu. ABD hem savaşı kazanıyor hem herkesi finansal olarak kendine bağlıyordu. Yani borçlandırıyordu. Şimdi alacağı olanlara size borcum yok demesi gerekiyordu. Bu da yepyeni bir ekonomi, yepyeni bir düzen demekti. Pazarlığı yapılan buydu. ABD içeride her şirketi bastığı dolarlarla kurtaracak, rakiplerini budayacak, borcun üzerine yatacak, yeni sistemi kuracak, yeni bağımlılık zincirini oluşturacaktı. Alaska'da konuşulanlar bunlardı. Yıllardır pek çok devlet dolarsız ticaret istemekte. İsveç frangı, Japon yeni ve Çin yuanı rezerv para olarak öne sürülmekte. Dolar rezerv para olmaktan çıktığı an ABD borcunu ödeyemez hale düşer, biter giderdi. Kapısına dayananlara verebileceği bir sözü de parası da olmazdı. Bu ihtimal üzerine en çok düşünen yine ABD oluyordu. Kendisine ait yeni işletim sistemini kurarak yeni finansal iklimi oluşturmak istiyordu. Savaşın ana teması buydu. Bu netlik kazanınca her ülkeye eskiden olduğu gibi roller dağıtılırdı. Günlük yerel tartışmalarla, amacı olmayan sürtüşmelerle insanları avuturlardı. Tek taşla bir sürü kuş vurmanın pazarlığı yapılmakta. Olan biten bu. Çin karşı çıkarsa ne olur? CORONAVIRUS tazminat davaları gelir, sonrasına işletim sistemleri karar verir. Ergün Diler.
Bülent Erandaç, Türkiye için güven ve istikrar. Cumhurbaşkanımız Erdoğan AK Parti 2023'e hazırlıyor. 24 Mart Çarşamba günü yapılacak AK Parti Büyük Kongresi önümüzdeki dönemin perspektifine ışık tutacak. Erdoğan Cuma namazından çıkarken yapacağım konuşma 2023'ün bir manifestosu olacak, dedi. AK Parti'yi kurulduğu günden beri takip eden bir gazeteci olarak biliyorum. AK Parti'nin kaderiyle ülkenin kaderi birbiriyle bütünleşmiştir. AK Parti kaybederse Türkiye'nin belirsizlik, istikrarsızlık, siyasi ve mali boyunduruk çukuruna yuvarlanacağı gerçeğiyle karşı karşıyayız.
2001 yılında kurduğu AK Parti'yi 2002 yılında iktidara getiren ve o günlerden bugünlere 19 yıldır ülkemizi büyük Türkiye yapma sevdasıyla yürüyen Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın her kongresi hep istikamet, yol haritası belirledi. Erdoğan'ın bizzat hazırladığı politika belirleyici metinlere bakılırsa 24 Mart'ta yapılacak Büyük Kongre'nin önemi çok daha iyi anlaşılacaktır. Başkan Erdoğan, AK Parti Büyük Kongresi'nin sloganını Türkiye için güven ve istikrar olarak belirledi. 19 yıldır Türkiye'miz güven ve istikrarla büyüdü. Hatırlayalım. Türkiye 1960 ile 2002 arasında 39 hükümet ile 42 yılını kaybetti. AK Parti ile 19 yıldan büyüyor ve gelişiyor. Bu yüzden güven ve istikrar ülkemiz için vazgeçilmez bir mottodur. Bir siyaset ustası olan Erdoğan'ın temel özelliklerinden biri, AK Parti'de siyaset, makam siyaseti değil, görev ve sorumluluk siyaseti yapacakları parti yönetimine getirme çabasıdır. Neden 24 Mart? 24 Mart 1926'da petrol arama ve işletilmesinin devletçe yönetilmesini öngören kanun TBMM'de kabul edildi. Bu kanun, petrolde bağımsızlık için atılmış ilk adımdır. Enerjide tam bağımsızlık adımlarını Başkan Erdoğan ve Enerji Bakanı olarak Berat Albayrak attı. Karadeniz'de Türkiye tarihinde ilk kez doğal gaz rezervi buldu. Başkan Erdoğan, Türk devlet aklı, Türkiye'de ve yakın coğrafyada PKK'yı tarihe gömüyor. Gelecek nesillerin huzur ve güveni için temizlik şart. ABD, İsrail, PKK'nın uydu devletçik kurgularına da izin yok. Cumhur İttifakı'ndaki milli birlik ruhu, Sayın Erdoğan ile Sayın Bahçeli'nin Büyük Türkiye hayali birilerini rahatsız ediyor. Bu da bizi mutlu ediyor.